Evet, dün saat 3 gibi İnegöl'den yola çıktık. Bugün sabah 6.30 civarında Hatay merkeze ulaştık. Gece geldiğimizde gün ağarmamıştı ve burada tabloyu göremiyorduk ama gün ağardıktan sonra buradaki tablonun ne kadar vahim bir şekilde olduğunu gördük. Özellikle buraya geleceklerle alakalı biraz bilgi vermek istersek, Konya'dan sonra Adana istikametinden sonra yakıt bulmak neredeyse imkansız. Burada da şu an en büyük problemlerden biri de yakıt ihtiyacı. Çünkü insanlar geceyi arabalarında geçiriyor. Şu an çadır kent kurulumuyla alakalı bu sabah bir çalışma başlaması bekleniyor. Burada özellikle insanların yakıt ihtiyacı var. Çünkü insanlar geceyi ve <clears throat> burada araçlarında geçiriyorlar ve araçların birçoğunda da artık yakıt kalmadı. Elimizdeki imkanlarla paylaşmaya çalıştık. Şu binayı görüyorsunuz. Sadece bir tanesi ve bölgede büyük bir çoğunluk bu halde binaların. Ayakta kalan binalar ise yıkılmaya yüz tutmuş, büyük bir tehlike arz etmekte. Bugün iş makinelerinin de artık sahaya girmesini bekliyoruz. Çünkü şehrin girişinde iş makineleri toplanmıştı. Vatandaşlar özellikle yapılan duyuru askeriye bölgelerinin vatandaşlara açıldığına dair bilgileri daha yeni yeni öğreniyorlar. <clears throat> Çadır kentin kurulumuyla alakalı bu sabah bir çalışma başlayacak. İnsanlar gerçekten burada bir zor durumda. Barınma ve ısınma problemi var burada özellikle. Yiyecek problemiyle alakalı askeriyeden destek verildi. Kıyafet problemiyle alakalı askeriyeden destek verdiklerini öğrendik. Gördüğünüz gibi insanlar burada ateş yakarak geceyi geçiriyorlar ve sabaha karşı çok ciddi bir ayaz var. Yani dışarıda durulabilecek bir pozisyonda değil. Mecbur ateş yakmak zorunda kalıyorsunuz. Tekrar buraya geleceklerle alakalı bilgi vermek gerekirse Bursa İnegöl istikametinden gelecekler için söylüyorum. Lütfen kış lastiği olmadan kesinlikle yola çıkmayın. Çünkü yolda bu konuda çok ciddi bir problem var. Yolda birçok kazaya rast geldik ve nedeni de araçların kışa hazırlıksız olması. Evet Oktay, depremin üzerinden 48 saat geçti. Şu an yardımlar herhalde böyle gelen tırları vatandaşlar kendi imkanlarıyla alıyorlar.
Evet.
Peki burada temel ihtiyaç ne şu an?
Ya
Yani 48 saatte neyin eksikliğini
şu anda mevsim şartlarından dolayı ilk gün zaten çok aşırı yağmur vardı. Çok şükür dün biraz güneş açtı, hava biraz iyileşti ama geceleri çok soğuk oluyor. İnsanlar burada gördüğünüz gibi ateşler yakıyor kendi kendine. Buldukları odunları, kömürleri yakarak ısınmaya çalışıyor. Arabaların içi de çok soğuk. Klimayı da çok açamıyoruz. Yakıtlar bitmesin diye şu an çünkü hiçbir yerde yakıt yok. Şu an en büyük sıkıntı kalacak yer, bir çadır ve sıcak yemek. Yani kuru gıda var, abur cubur bir şeyler yiyip beslenebiliyoruz ama şu an sıcak yemek, bir çay çorbadır, o tarz bir şey yok.
Sıcak yemekle alakalı probleminiz var herhalde.
Bir çadır yok insanların kalabileceği. Şu an derme çatma bu şekilde hayatta kalmak.
Peki siz nerede konaklıyorsunuz şu an?
Şu an buradayız. Arabanın içinde. Dışarı çıkıyoruz, geri giriyoruz. Evimiz burada. Ev hasar görmüş durumda. Şu an burada bu şekilde mücadele ediyoruz.
Peki araçları nasıl kullanıyorsunuz? Yani yakıtı nasıl çözebiliyorsunuz?
Yani içindeki yakıtla idare etmeye çalışıyoruz. Dışarı gitmemeye çalışıyoruz. Çok soğuk olduğunda geçip çalıştırıp ısıtıyoruz arabayı. Eşyaları da malzemeleri de bagaja doldurduk. Oradan beslenmeye çalışıyoruz. Gelen yardımlarla battaniyedir, yorgandır onları da temin ettik.
Peki battaniye, yorganla alakalı bir probleminiz var mı şu an?
Yok, onunla ilgili şu an bir sıkıntı yok. Ondan baya baya geldi ama şu an sıcak yemek ve çadır sıkıntısı var. Kalacak yer sıkıntısı var.
Peki, teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Evet Mehmet, deprem bölgesinde önce bize deprem olduğunda neler yaşadınız? O evden nasıl çıktınız? Sonra bu iki günlük süreçte neler yaşadınız? Ne ihtiyaçlarınız oldu? Burada ne ihtiyaçlar var? Şu an çektiğiniz en büyük sıkıntı nedir? Bunları söyler misin?
Vallahi depremde saat 4 gibi, bir 4 gibi ortalama o saatlerde başladı. Birden başladı. Yüksek hızla başladı. Ne yapacağımızı bilemedik. Sallanmaya başladık. Sağdan soldan dökülmeye başladı. Çat çut sesler gelmeye başladı. Çıkayım derken ben de olanı söyleyeyim. Dolap falan düştü üzerime. Çünkü depremden korunmaya çalışırken deprem dolap falan düştü üstüme. O anki şeyle artık dolap falan da çıkardım. Çıktık aşağıya indik. Aşağı inerken bir sallandı. Sallantılar hep böyle devam etti. Ondan sonra beş parmak yağmur başladı üstüne. Yağmur yağmıyordu. Tam o şeyden sonra yağmur yağmaya başladı. Arabalara falan bindik. Arabası sağlam olan. İşte boş alana gitmeye çalıştık. Beş parmak yağmur yağıyordu. Sarsıntılar devam etti. Gidemedik bir yere. Öyle kaldık. Sabah oldu. Sabahta da sabaha kadar da hep böyle sarsıntılar devam etti. Hiçbir yere geçemedik, gidemedik, gelemedik. O gün yani yemek namına yemek, su hiçbir şey olmadı. O gün ta akşama kadar biz hep korunmaya çalıştık depremde.
Ondan sonra yine o geceyi de yine bir şeyde atlatmaya çalıştık. Sağdan solda yine sabahleyin bir bakalım dedik neler var neler yok. İşte bir sokaktan yine gelsek binalar hep böyle çökmüş durumda. Çöken binalar işte birisi biliyor benim ablam içeride, öbürü diyor ki benim kardeşim içeride, öbürüsü şuradan bir bakın birisi binanın içinden çıkamıyorum, kapı açılmıyor, lütfen yardım edin. Her yerden çığlık sesleri. Ortalıkta ne bir itfaiye var, ne bir polis var, ne devlet gibi bir şey var, ne bir hiç kimse hiçbir şekilde hiçbir yardım olmadı. Depremin o sabah günü ta akşama kadar hiçbir şey olmadı. Ertesi güne diyelim bir gün bir ucundan falan başladılar işte. Enkazları çıkartmaya ki hala var, bu yetersiz yani, çok bildiğiniz gibi yetersiz, tamamen kesinlikle yetersiz. Yani şu ana kadar hala var enkazın altında çok var. Tanıdıklarımızdan, bildiğimiz arkadaşlarımızdan her yerden var.
Şu an hala enkaz altında insanlar var.
Alem var, çok var.
Peki bir ümit var mı hayatta olduğuna dair?
Çok şükür Allah'a hayattayız, yaşamaya çalışıyoruz.
Yok yok, enkaz altında hala insanların yaşadığına dair bir ümit var mı? Hani enkazların altında örnek bu binada.
Var, hala binaların altında yaşayanlar var çünkü mesela geçiyorsun bir yerden çığlık sesleri geliyor. Biz buradan bazı yerlerden geçiyoruz, çığlık sesleri geliyor ama ne yapabiliriz? Zaten o binaya nasıl gireceğiz? Bir şey gelmiyor ki elimizden. Hiçbir şey yapamıyoruz yani. Ortalamada 2-3 gündür hiç kimse bir şey gelmedi işte bir hayırseverler işte bir sıcak çorba falan dağıtmaya başladı. Yani devlet namına hiçbir şey yok. Benzin yok. Marketler zaten talan edildi millet açlıktan. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir yardım yok.
Peki şu an herhalde dün akşam itibariyle artık AFAD aracılığıyla çorba dağıtılmaya başlandı.
İşte AFAD mı hayırseverlerin bilmiyorum ama adam akıllı gelen hiçbir şey yok yani. Gördüğünüz gibi ne bir çadır.
Peki şu an burada gelen yardımlar nasıl oluyor? Şu an tırlar görüyoruz. Tırlar geliyor. Hayırseverlerin gönderdikleri tırlar geliyor.
Evet. Bunlar da yeni gelmeye başladı zaten.
Bunlar da yeni gelmeye başladılar.
Evet, yeni gelmeye başladı bunlar da yani.
Peki şu an temel ihtiyaç nedir?
Yani temel ihtiyacımız abi, temel ihtiyacımız barınmamız lazım.
Barınma ihtiyacımız var.
Yani yeme, içme, ondan sonra barınma, sıcak, tuvalet ihtiyacımızı gidermemiz lazım. En önemli şeyler şu anda bunlar. Herkesin sağ oradan çıkartılması. Ondan sonra zaten burası şu anda yaşanacak gibi değil yani. Hayalet olmuş. Herkes zaten kaçan kaçtı, giden gitti, kurtulan kurtuldu gitti. Yerle dümdüz olur herhalde burası. Bir şey kalmadı yani. Hiçbir şey kalmadı. Buradan artık ben ümidim kalmadı yani. Bitti yani hayat artık. Antakya'ya.
Abla, almadığınız şeyi geri tıra koyun ya. Açıkta kalmasın ya. Efendim? Ben buradayım abi. Hı hı. Yok, ben vekil, hangi vekil?